Kimleri sevdin kayınvalidelerden?
Hepsini sevdim. Hepsi Allah'ın kulü. Ben hiç kimseyle bir ilgim yok, şeyim yok.
Öyle diyorsun.
Evet.
Neyse öyledir inşallah.
Öyledir. Ne yapacağım? Ben onları tanımıyorum, etmiyorum. Sevmeyip de ne yapacağım?
Ha bir tartıştınız ya siz bir.
Yok yok, ben tartışmadım. Onlar bana laf sayıyorlar. Çok üstüme geliyorlar.
Çok üstüne. Ne istiyorlar senden?
Evet.
Özellikle Hacer Hanım.
Evet.
Taktı senin yedi puanına.
Evet, evet.
Menün çok basit değil mi?
Siz öyle sanın. İçli köftem var. Onunla uğraşacağım.
Birer tane içli köfte yapıp bırakacaksın işte.
Birer tane ama yine uğraştırmalı. Yoğuruyorsun, onun hamurunu tutturmak. Yağda kızartacaksın, kıymasını ayrı kavuracaksın.
Böreği bile hazır yufkadan yapacaksın.
Kayınvalidelere ne yapsak az. Yani şey yapmıyorlar, beğenmiyorlar hiçbir şekilde.
Kayınvalidenin mizacı sert galiba.
Ya sert mizacı vardır ama iyidir. Öyle şey değildir.
Beraber de yaşamışsınız.
Evet, beş yıl beraber yaşadık.
Nasıldı beraber yaşamak?
İyiydi, gayet iyiydi, iyi anlaşıyorduk.
Hadi hadi doğruyu söyle.
Evet, iyiydik.
Kim bilir arkandan neler diyordur.
O demez, konuşmaz benim arkamdan.
Çok alışveriş yapıyormuşsun.
E, onu diyordur.
En çok ne alışverişi yapıyorsun?
Mutfak eşyaları, kıyafet, o tarz şeylere.
Kaç tane yemek takımın var?
İki tane var.
Çatal bıçak takımın kaç tane?
O da iki takım var. Maya, kızlar Maya, yaş Maya. Yardımcı olur musunuz? Gülnur Hanım, yaş Maya.
Sen nereden tanıyorsun Gülnur'u?
Tanıyorum.
Yaş maya ben size hemen getiriyorum. Depoda vardı.
Tamam, tamam oldu.
Bekleteceğim. Hemen hallediyorum.
Süt alıyorum.
Kayınvalidenin seni savunacağını düşünüyor musun?
Evet, düşünüyorum.
Sessiz kalmasın.
Sessiz kalmaz, konuşur, hakkını savunur.
Sence dün neden sessiz kaldı?
Ya bilmiyorum ki. Şimdi hani o ortamda ben olmadığım için bilemeyeceğim.
Evden malzeme getirdin mi?
Yani cevizimi, etimi, kıymamı, tereyağımı kendim getirdim. Elektrikli battaniye bile getirdim hamuru mayalamak için.
Elektrikli battaniye mi?
Evet, yemeklerim sıcak kalsın, hamurum hemen mayalansın diye pide için.
Programımızda ilk defa bir gelinimiz elektrikli battaniye ile geliyor.
Neyse, bundan sonra gelinler öğrenir, getirirler artık.
Gerçekten hamurun mayalanmasında işe yarıyor mu?
Ya sıcak olduğu için mayalanır.
Ya da beş dört üçlerden bir tanesi. İnşallah gelinin güzel yapsın yemekleri.
İnşallah kazanır.
Sana çok laf edecekler. Bak söyleyeyim, hazır ol vallahi.
İnşallah.
Allah kolaylık versin.
Vallahi.
Gene başın tutmaz inşallah.
Vallahi bilemiyorum.
Ha.
Ben onlar için başım tutmuyor. Benim migrenim var.
Migrenden.
Evet.
Hadi gidelim mutfağa. Ah canım, bal damlıyor ağzından. Nur yüzlüm gel.
Hadi, hadi canım benim.
Kayınvalidenle yeniden oturmak ister misin?
Yani artık hani beş yıl oturdum. Yet- yetmez mi beş yıl?
Yeter mi?
Yeter tabii. Öbür gelinler hiç oturmadı. Yine ben beş yıl oturdum.
Diğer gelinler niye oturmadı?
Ne bileyim, ayrı oturmak istediler. Hepsi ayrı yere çıktı.
Sen eltilerinden daha mı güzel yemek yapıyorsun?
Bilmem, onu kayınvalideme sor.
Sence kayınvaliden ne düşünüyordur?
Yani kimle yarışmaya katıldığı belli. Bana güveniyordur tabii ki. Tamam, burada bitti.
Alışveriş bitti mi?
Evet, bitti.
Listesini tekrar kontrol eden yarışmacımız aldığı ürünleri kasadan geçiriyor.
Hemen tekrardan gözden geçiriyorum.
Bence hala eksiğin var.
Ne? Hatırlat.
Hem de sofraların olmazsa olmazı.
Olmazsa olmaz. Ekmek.
Koş ekmeğini al çabuk.
Ekmek reyonu.
Koş gelin hanım, ileride solda.
Ne oldu?
Bu taraftaymış ekmekler, beni kandırıyorsun. Bir tane bundan alacağım. Bir tane de şundan alacağım. Bir tane.
Ekmeği alıp kasaya gelen yarışmacımız listesini tekrar kontrol ediyor.
Tamam.
Eksiğin var mı?
Hayır, yok. Ne kadar tuttu? Buyurun.
Ödemesini yapan gelinimiz yemekleri için mutfağa dönüyor.
Evet.
Merhaba Zuhal Hanım.
Merhaba Nadime.
Nasılsınız?
İyiyim canım, tekrar baştan başlıyor saçı.
Aa, kurban olayım ben seni.
Allah'ım Allah'ım.
Bunlar senin hediyelerin, biz getirdik.
Yahu ne yaptın? Ta Bursalardan taşıdın.
Zeytin var, siyah zeytin, yeşil zeytin, kırma zeytin, zeytinyağı var.
Ay, kırma var, ızgara zeytin var. Ah.
Bunlar yap, hepsini biz yapmışız. Bunlar şey, bunlar e, salça, kendimiz yapmışız.
Eline koluna sağlık. Ay ne uğraş ama ne bu kadar taşıdın? Vallahi mahcup oluyorum.
Ya bir şey olmaz, kurban olurum.
Eline koluna sağlık canım benim.
Hediyeyi çok seviyoruz.
Çok teşekkür ederim. Zahmet etmişsin. Bu kestane şekeri
Ben geldim.
Evet, o da kestane.
Bursa'mızın meşhur. Heh, geldi gelinimiz de, hoş geldin.
Merhaba. Hoş bulduk.
Nasılsın? Nasıl geçti?
İyi, biraz yorucu, iyi geçti.
Sen üzerini başını değiş de gel canım. Ben bir burada bir teftiş.
Zuhal Hanım, annemiz isterse eşyayı biz çıkarabiliriz.
Ee, sen çıkarmak ister misin gelinin malzemelerini bizim arkadaşımız yer?
He he, ben çıkarırım.
E tamam, sen Nedime teyze istiyorsan.
Ben kalkayım, sen Özlem otursun benim yerime. Kalkayım mı?
Sen bilirsin, seni yormayalım. İstersen bizim arkadaşlar çıkarsın gelinin malzemelerini.
Yok yok, ben çıkarırım.
E tamam, sen o zaman sana zahmet çıkarıver.
Tamam.
Tezgahın üstüne koy çıkar.
Tamam.
Şimdi e, malum herkes hayatında yani bir yerlerden kestane şekeri almıştır, yemiştir, görmüştür, değil mi? Ama genelde kutunun içinin böyle olmayacağını herkes bilir tahminimce diye düşünüyorum. Yani yani mütemadiyen düzenli bir boş, şurada bir üç sıra boş.
Bakar mısınız Zuhal Hanım? Aynen dediğiniz gibi oldu. Bir kısmını yedim, bir kısmını arkadaşlarıma ayırdım.
Heh.
Sağ olsun anneciğim üç kutu getirmiş.
Ah sağ ol.
Bir kutu bana, biri ekibe, bir tanesi de size.
Peki bir şey sormak istiyorum arkadaşım. Madem sana da bir kutu vardı da buradaki ilk ön sıralar niye boşaldı? V I P için mi boş tutuluyor? Protokol mü gelecek?
Aa, neden öyle acaba? Biz ona hiç dokunmadık.
Ama kutu açılmıştı. Bu bantlı olur. Lap diye açtım. Oradan kıllandım zaten. Böyle açıldı.
Olur mu Zuhal Hanım?
Buralardan bantlıdır. Bak izleri var.
Bu ekibe gelen kutu. Ben kutumu hiç açmadım bile. Sizinkine hiç dokunmadım. Bu kutu Zuhal Hanım'ın dediler.
Kuşlar maşuk yemiştir.
Sağ olsunlar kestanemi de getirmişler.
Sen tam beş yıl kestanecide çalıştın değil mi?
Daha neler getirdiler neler.
Onlar nerede? Aa, kuru kayısı.
Bana özel kuru kayısı.
Bak onu ye. Üzerine su iç, gel bu mermere otur. Acayip rahatlayacaksın. O günün çok hafiflemiş olarak geçecek. Gerçekten onu bak akşamdan, gerçekten ciddi söylüyor bu espri değil. Akşamdan iki tane kuru kayısıyı koyun suya. Hurma da aynı şekilde. Sabah kalk onu suyuyla beraber için. Acayip böyle sindirim sistemi.
Kuru kayısının içinde fındık da olsun mu? Ben fındık da yiyorum.
Aa, ben cevizlisini seviyorum. Sen fındıklı mı yiyorsun? Cevizlisi de güzel oranın.
Hemşehri olduğumuz için annem bana özel olarak getirdi.
Aa,
Bu bizim köylü. Hemşerim, akraba çıktık.
öyle mi? Ah teyzem ah.
Tabii. Ya Erzurum'un merkez köyünden, çok değerli bir yerden.
Kendisi de çok değerli bir kişiliktir zaten.
Vallahi çok değerlidir. İnanırım ki değerlidir.
Ya değerini bilen yok. Bak yalnız, bekar.
Evet. Kimse kimsenin değerini bilmez.
Anneciğim sen kimlerdensin?
Ben Ömer Efendilerdenim.
Sen hangi efendilerdensin?
Evet.
Ben de Hasan Efendilerdenim.
Sen inandın mı teyzem bunun?
O, ama köylerin hep ismini saydı.
Demek böyle çalışıyor.
Evet.
Anladım. Tipine mi bak, Erzurumlu tipi var mı?
Var ne olmuş tipine?
Gerçekten mi?
E, e, tipine ne var?
E bu sa-
Erzurumların tipi başka mı oluyor? <laughs> Aynı şey.
Ama bu bu sarışın marışın ne bileyim ben, mavi gözlü.
Annem benim nasıl da tanıyor hemşehrisini.
Anne tarafından mı Erzurumlusun, baba tarafından olman lazım.
Anne tarafı da baba tarafı da Erzurumlu Zuhal Hanım. Ama bir süre Bursa'da oturduk.
<laughs> Bursa'da da oturdun. Bir orası kalmıştı gitmediğin. Kaldı mı Türkiye'de dolaşmadığın, yaşamadığın bir yer, çalışmadığın bir sektör?
Her hafta çalıştım, her tarafta yaşadım. Anneciğim sen Yakutiye'den misin?
Evet, Yakutiye'den.
Aa, sen o tarafa yakın mısın?
Biz de Yakutiyeliyiz.
Allah Allah.
Anneciğim kırmızı taşı bilir misin?
Neyiniz meşhur bakayım, say bakayım.
Tabii ki cağ kebabı meşhur.
Cağ kebabını hepimiz biliyoruz artık ezbere canım. Başka bir şey.
Erzurum'un her şeyi meşhur.
Daha spesifik bir şeyler.
Oltu taşı da meşhurdur.
Oltu taşını da bilirim.
Evet, oltu taşı meşhur, cağ kebabı meşhur, lavaşı meşhur.
E ben geldim, Oltu'ya kadar geldim.
Aşotumuz da meşhurdur.
Evet.
Aşoti'yi bilmez herhalde.
Biliyor. Aa, kaç kere çorbasını içtim de.
He.
Ben şimdi bir şey soracağım. Şimdi gelinin de Erzurumlu mu?
Evet.
E peki niye bir Erzurum yemeği yok sizin menüde?
Bilmiyorum, bunlar vermiş herhalde.
Yok canım, senin gelinin seçmiş bunları.
Ha, bilmiyorum.
Bir cağ kebabı, bir aşotu çorbası, bir ketemete bir şey.
Bu arada kızımız da geldi.
Gel bakalım, hediyeler için çok teşekkür ederim.
Rica ederim, afiyet olsun.
Tam ben de diyordum ki niye bir Erzurum yemeği yok menüde?
Ya yöresel yemek yapmak istemedim. Zaten herkes yöresel yapıyor. Genel olarak herkesin damak zevkine göre uydurmaya çalıştım.
Ha. Diyorsun. Özlem, her şey tamam mı? Bak bakayım cevizler mevizler.
Evet, her şeyim tamam.
Kızımız her şeyi Bursa'dan getirmiş Zuhal Hanım.
Vallahi bravo.
Evet.
Aferin vallahi iyi yapmışsın. Oralardan gelenlerin tadı da bir başka oluyor yani, değil mi? Hadi o zaman kolay gelsin, iki buçuk saatini başlattım.
Yani sağ olun. Teşekkürler.
Bu tencereler sizin mi bizim mi?
Onları bile getirmişler.
Tabak, tencere, her şey.
İnanmıyorum. Sen Bursa'dan tencere mi taşıdın?
Evet.
Vallahi helal. Sen süreni başlattın. Başla başla, hiç bana bakma. Sen işine bak tatlım.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.